İslambol TV ekranlarından herkese hayırlı günler diliyorum. Yine Aile Zamanı adlı programımızla tekrardan evlerinize konuk olmaya geldik. Konuğumuz ilahiyatçı yazar Meryem Gülak Közan hanımefendi ile birlikte yine aile diyeceğiz, aile konularını ele alacağız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizler de iyiyiz. Hocam mübarek Ramazan ayınız nasıl geçiyor?
Çok şükür iyi geçiyor. Havalarda maşallah ne sıcak ne soğuk. Gayet güzel elhamdülillah. Rabbim tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimize kolay bir Ramazan geçirmelerini nasip eylesin.
Amin hocam. Hocam geçen programdan bu yana elimize ulaşan sorular var. İzleyicilerimiz merakla o soruların cevaplarını bekliyor sizden. İnşallah başlayalım hocam sizinle birlikte. Bir izleyicimiz hocam diyor ki, kocam bana olan sevgisini belli etmiyor. Yani kısacası seni seviyorum demiyor.
Yine tabii kadın erkek farklılıklarıyla alakalı bir durum. Genelde tabii insanların sevgi dilleri de farklı farklıdır. Bazı insan ile işitmek ister, bazı insan bakışlarıyla hissetmek ister, bazı insan yaptığı hareketlerle karşı tarafın onu sevdiğini görmek ister. Ortak sevgi dilini yakalamak tabii ki bu konuda çok önemli. Ancak eğer karşı taraftan istediği sevgi dilini görmediyse bir kimse, bu ille de karşı tarafın onu sevmediği anlamına gelmiyor. Zaten genelde sevmediği anlamına gelmiyor. Ama talep edilerek gelen de mesela ben senin bana beni sevdiğini söylemeni istiyorum dediğinde seni seviyorum demesi de çok tatminkar o da olmayacaktır.
O zaman kıymet olmuyor.
Ama böyle farklı zamanlarda oturup konuşulduğunda işte sen bana yardım ettiğinde ben kendimi çok, çok değerli hissediyorum. Yani gerçekten bazı insan yükünün hafifletilmesi durumunda gerçekten sevildiğini, değer gördüğünü hissediyor. Bazı insanın bu hiç dikkatini çekmiyor. İşitmek istiyor. Yani ara sıra ona seni seviyorum demesini istiyor. Daha yakın zamanda Bir hoca efendinin sohbetinde denk geldim. Yani diyor ki hani hayatta diyor sevmek kadar, ilgi görmek kadar, ilgi vermek ve sevgi vermek kadar güzel bir şey var mı diyor. Gerçekten öyle değil mi? Yani insan olan ki sadece insan değil bütün yaratılmışlar sevilmeyi, ilgi görmeyi seviyor. Biz akıllı varlıklarız. En çok da bizim ihtiyacımız var. Biz sürekli üretmek durumunda olan, sürekli bir dava uğruna çalışmak durumunda olan insanlar olarak bunu birbirimizden esirgemememiz lazım. Bu zor bir şey değil ki. Yani bir insana sevdiğini, değer verdiğini hissettirmek kesinlikle zor bir şey değil. Ama çok duymuşuzdur. İşte neden sevgini göstermiyorsun diye sorulduğunda özellikle erkeklere işte şımarmasın. Ben ne çocuğun, ne kadının, ne herhangi bir varlığın sevgiden dolayı şımardığına inanmıyorum. Bunu bilim de böyle söylüyor. Bunu Efendimizin tavsiyelerinden de böyle anlıyoruz. Peygamber Efendimiz sevdiğinizde sevdiğinizi izhar edin, gösterin, yani söyleyin diyor. Peygamber Efendimiz bile sevdiğin kişiye sevdiğini söyle diyorsa biz kendi kendimize neden bahaneler üretiyoruz ki? Aksine kişiye sevdiğini söylemediğin zaman şımarıyor. Mesela çocuklara dikkat, özellikle bir örnek alın. Çocuğa ilgi göstermeye, sevgi göstermeye alıştırdığınız zaman çocuğu, o ilgiyi, sevgiyi eksik ettiğiniz zaman ne oluyor? Bir bakıyorsunuz ki çok hareketlenmiş, çok dikkat çekmeye çalışır hareketler yapıyor vesaire. Alıp kucağınıza birazcık onu sevdiğiniz zaman sakinleşiyor, duruluyor, eski şeyine dönüyor. Bayanlarda da öyle. Yani sevgiye ihtiyaç hissettiği halde bunu görmeyen, bu ihtiyacı giderilmeyen kadın ne oluyor? Ciddi, huysuzlaşıyor, morali bozuk oluyor, altyapısı bozuk oluyor. Dolayısıyla bu her şeye yansıyor. Aslında burada neyle oynadığının veyahut da neyi ihmal ettiğinin çok farkında olmalı insan. Senin eşine göstermediğin ilgi senin hayatına yansıyor, senin çocuğunun hayatına yansıyor. Düşünün ki sevildiğini, takdir edildiğini bilen, sevgi duygusu, ilgi duygusu tatmin olmuş bir insanın hali nedir? Sakindir. Zaten ayetlerde de geçmiyor mu ki işte eşler birbirleri ne için yaratılmış? Birbirlerinde sükûnu bulsunlar diye, yani sakinleşsinler diye, rahata ersinler diye yaratılmadı mı eşler birbirleri için? Dolayısıyla eğer bu amaca hizmet etmiyorsa bu evlilik, demek ki bir eksiklik var. Demek ki bir yerde bir eksiklik yapıyoruz. Yani demek ki bir yerde bir noksanlık var ve bunu görüp düzeltmek lazım. Yani bir de Eşe sevgiyi göstermek bir işte ben bunu yapmak zorundayım modunda olmamalı. Sevmiyor mu? Yani sevmiyorsa zaten birlikte olmaz. Genelde erkeklere sorduğunuz zaman beni seviyor musun? Sevmezsen benim yanımda ne işin var der. Demek ki seviyor ki onun yanındasın. Demek ki seni seviyor. Ama dile getirmek biraz ağır.
Onun için kolaylık oluyor. Klasik bir cümle aslında.
Yani
Birçok erkeğin kullandığı bir cümle. Seni sevmesem zaten yanında olmam. Ama aslında kadın onu beklemiyor. Yani kadın diyor ki seni seviyorum de ya da benim için çok kıymetlisin, sana değer veriyorum gibi cümleler bekliyor ama birçok erkek kendini bu konuda geri çekiyor. Sanki yeni nesil buna daha da alışık hocam. Yani yeni nesil sanki bu dönemi atlatmış gibi. Yani yeni nesil için bir başkasının yanında eşini seni seviyorum demek, işte onunla şakalaşmak, ona değer verdiğini hissettirmek daha kolay geliyor sanki. Biraz eski nesil sanki bunu tam çekingenlikten anne babaya olan.
yani biraz işte ailedeki gördüklerine bağlı insanların, bazı ailelerde babanın anneye iltifat etmesi, güzel sözler söylemesi alışılmış bir durumdur. Bazılarında da ama baba böyle bir otoriterdir. Tamam, baba evde otoritedir. Eş her ne kadar, hani karısı her ne kadar ona onun eşi olsa da hanımı olsa da sonuçta ona itaat etmekle yükümlü bir insandır. Ama bu itaat kelimesi de kadınların ağrına gitmemeli. Sonuçta bir evde bir otorite vardır. Bu otorite kişiyi inciten, rencide eden bir şey olmamalı. Bu bir kolaylıktır. Yani bir durum olduğunda bir merciye gidip olsun mu olmasın mı, yapayım mı yapmayayım mı diye sormak bu acizlik değildir ki, bu rahatlıktır. Kafanı yormazsın. O daha iyi bilir dersin ki o görev ona verilmiştir. Ve sorduğunda gayet rahat bir şey. Ona itaat etmek zor gelmemeli. Ama bu itaati de tabii ki evde öğrenmemiz lazım. Daha bekarlıkta öğrenmemiz lazım. Bir genç kızın evde anne babasına itaat etmek zoruna gitmiyorsa, buna alışmışsa ileride eşine itaat etmesi zor gelmeyecek. Ama dediğim gibi bu itaat kelimesini şu an ben kullanırken bile şimdi bazı çevreler nasıl erkeğe itaat demek ne demek? Yani iş yerinde senin üst yetkiline itaat etmek zoruna gidiyor mu? Yok. Neden? Onun çünkü makamı orasıdır. Ona danışırsın, ona yapar. Onun yeri orasıdır. Bu zor bir şey. Yani bu insanın gururunu incitecek veyahut da onda bir eksiklik olduğu anlamına gelmez ki. Bu bir düzenin sonucudur. Düzenin bir parçasıdır. Ve düzgün ilerlemesi için gereken bir şeydir. Bu kadının zoruna gitmemeli. Bu çocuğun zoruna gitmemeli. Herkes yerini bilmeli. Ama bu da üst merciğinin ona işte itaatle yükümlü olanlara yukarıdan bakması anlamına gelmez. Biz Bu makamları, bu sorumlulukları nefsimize pay çıkaracak bir alan olarak görmemeliyiz. Yani benim çocuğum bana itaat etmekle yükümlüyse ben neymişim olmamalıyım. Burada ne olması gerek? Allah-u Teala bana bu görevi vermiş. Allah'ım bana bu görevi layıkıyla yerine getirebilmeyi nasip eyle. Aynı şekilde eş. Benim eşim, çoluğum, çocuğum bana itaat etmekle yükümlü. Allah'ım bana bu görevi layıkıyla yerine getirmeyi nasip eyle diye dua etmeli bir insan ve o şuurla hareket etmeli. Yoksa ben neymişim? Mesela bunu çok görüyoruz. Düşünün ki bir ailede yetişen bir kız çocuğu, bilinçli bir ailede yetişmiş. İleride eşin, kadının erkeğe karşı, kocasına karşı sorumlulukları vesaire bunların bilincinde yetişmiş. Ama erkek bunlardan bir haber. Öylesine büyümüş. Evlendikten sonra biraz dini bilgiler öğrenmeye başlayınca ona ulaşıyor ki işte kadın erkeğe itaat etmekle yükümlü vesaire. Birden şok oluyor. Ben neymişim ya oluyor. İşte hatta acayip böyle şeyler yapanlar var. Çorabımı giydir, sen mecbursun gibi. Yani bunlar çok çocuksu şeyler. Yani hani yetkisi başını döndürmüş diyebileceğimiz tabiri caizse şeyler. Ama bu öyle değil ki. Burada hiç kimse kendi nefsine bir pay çıkarmamalı. Allah-u Teala ne emretmiş, kime hangi görevi vermiş, Resulullah nasıl hareket etmiş, oradan pay biçmeli. Bir insan ailesine karşı, bir erkek ailesine karşı ilgisiz, alakasız, zulümkar davrandığı zaman Resulullah aklına gelsin. Yani Resulullah'ın yanında sen kimsin ki sen böyle davranıyorsun? Senin ondan üstün neyin var? Resulullah ki dünya lideri ve Allah-u Teala'nın en sevdiği kulu. Daha daha ötesi var mı yani? O bile böyle davranmamışken, o bile her zaman mütevazıyken, o bile işte kendi emri altındakilere hiçbir zaman dünyalık bir şey için azarlamamışken, sen kim oluyorsun ki basit basit şeyler için kalp kırabiliyorsun, azarlayabiliyorsun, hatta daha öteye gidip yani dayak atan insanlar bile var çocuğuna, eşine vesaire ki bunlar artık çok uç şeyler, bunları düşünmek dahi istemiyoruz. Allah-u Teala o insan, ama bunlar işte bilinçsizliktendir, ilimsizliktendir. Konudan birazcık saptık. Eşlerimize sevdiğimizi ifade etmekten çekinmeyelim. Bu zor bir şey değil. Çünkü bu ihtiyacımız olan bir şey. Yani sen eşine ekmek getirmiyor musun? Bunu getirmekten imtina etmiyorsun değil mi? Demiyorsun ki ben ona ekmek getirirsem şımarır. İşte sen eşine diğer ihtiyaçları olan şeyler, elbise, kıyafet, ayakkabı vesaire almıyor musun? Onları alırken aman şımarır diyor musun? Hayır, ben ailemin ihtiyaçlarını karşılıyorum diyorsun. Aynı şekilde de duygusal ihtiyaçlarında bir erkek hem eşinin hem çoluğunun hem çocuğunun karşılaması gerekir. Bu acizlik değildir ki, daha çok sevilirsin. Sevilen lidere mi daha çok verimli davranılır? Hani sevilen liderin dedikleri mi daha etkili yapılır, daha detaylı, daha özenli yapılır, yoksa sevilmeyen liderin mi?
Ona göre düşünmesi gerekir. Sevilen ama tabii yaptığı her şey için de Allah rızası için niyet etmeli ki ahireti için de kazansın ve böyle bir vazifem, mecburum gibi değil. Duygularını salsın gitsin. Seviyorsa eşini söylesin yani, bu zor bir şey değil.
Diyorlar ya, seviyorsan çık söyle.
<laughs> Evet.
Evet. Ya zaten hocam evlilik bir canlı gibi. Yani bir canlıya nasıl ki bakıyoruz, su veriyoruz, yetiştiriyoruz, onu yeşeriyor, bize meyve veriyor. Evlilikte böyle bir şey aslında. Yani ne kadar sevgisini belli ederse eşler, bu kadın olsun erkek olsun iki taraflı da aslında.
Evet.
Ama kadın biraz daha hani sevildiğini hissetmek istiyor ya da seni seviyorum kelimesini duymak istiyorlar.
Çünkü hassas bir varlık. Yani çiçekler nasıldır? Çok güzeldir. Güzel kokular salarlar, çok güzel görüntü oluştururlar. Hayatımıza güzellik katarlar. Bir erkek bir çiçeği yerinden alıyor. Bahçesinde işte ona güzel kokular saçmasını, güzel görüntüler vermesini istiyor. İşte ama ilk böyle birkaç selfie çektikten sonra bir kenara iterse, hiçbir emek vermezse onda nasıl yine güzel kokular saçmasını veya o güzel görüntüyü oluşturmasını beklerken, güzel görüntü derken kadında tabii ki tek görüntü değil, yaptıklarıyla, faaliyetleriyle etrafına saçtığı verimlilikten bahsediyoruz.
Evet.
Yani ilgi, alaka görmeyen hiçbir varlık ilerleyemez, gelişemez. Ama siz bir insanı, eşinizi düşünün, işte yuvasından aldıktan sonra öyle bir hale getirirsiniz ki her yerde parmakla gösterilen, aranan, sevilen bir insan olur. İnsanların maddi manevi ihtiyaçları için yardım, ihtiyaç duydukları insan haline de getirebilirsiniz. Ama böyle evde, kenarda, köşede sızlanıp duran bir varlık haline de getirebilirsiniz. Yani her iki eş de bunu karşı taraf için sağlayabilir. Bir hanım, işte bir kızımız evlendikten sonra eşini öyle bir yüceltebilir ki adam yerine konulan adam konumuna getirebilir. Ama öyle bir hale getirebilir ki adamın bir sürü etiketi olsa da, birkaç mezuniyeti olsa da bir topluma çıkıp veyahut da bir yerde gidip kendini ifade edemeyecek hale de gelebilir. Çünkü bizim temelimizi oluşturan ailedeki bağlarımız, ailedeki ilişkilerimiz. Biz eğer ailede değer görmüyorsak, ailemizde kendimizi özgüvenli, verimli hissetmiyorsak dışarıya da bu o şekilde yansıyacaktır. Her ne kadar başarılı bir meslekte olsak da dönüp geldiğimiz yer, başımızı yastığa koyduğumuz yer evimizdir. Orada kendimizi huzurlu, tatmin edilmiş ve değerli hissetmemiz lazım. Değer derken nefsimizi kabartacak bir değer değil tabii ki. Değer derken ben bu dünya için gerekliyim, İnsanların bana ihtiyacı var, yapacak daha çok şeyim var gibi hissetmeleri gerekir ki İşte buradan şu konuya da şuna da girebiliriz. Biliyorsunuz ki peygamberlik makamı erişilebilecek bir makam değil. Yani peygamberlik bir insana Allah-u Teala tarafından verilmiştir. Onlar seçkin insanlardır ve onlar cennetle müjdelenmiş ve azapsız olarak cennete girecek insanlardır. Fakat farklı bir makam daha var. Evliyalık makamı var. Hani deriz ya birbirimize dua ederken işte Allah seni evliya eylesin, Allah senin yavrularını işte evliyalardan eylesin.
Evliyalardan eylesin.
Evliyalık neden o kadar özel ve güzel? Çünkü evliyalar azapsız olarak cennete girmekle müjdelenmiş insanlardır. Peki evliyalığa nasıl gidilir? Evliyalığa her insan erişebilir. Kadın olsun erkek olsun evliyalık makamı herkese açıktır. Nasıl gidilir bu yola? Bütün farzları yerine getirerek, bütün haramları terk ederek ve az da olsa nafilelere devam ederek. Ve bazı insanlar vardır o makama çok ibadetlerle gelir ve bazı insanlar vardır insanlara hizmet ederek, Müslümanlara hizmet ederek o makama gelirler. Düşünün ki siz ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza ve insanların hizmetine koşan bir insansınız. Olabilir ki Allah-u Teala sizi bu sebepten dolayı evliyalık makamına eriştirir. O yüzden küçük görmemek lazım böyle şeyleri ki nasıl küçük görebiliriz ki? Çünkü örnek aldığımız liderler, peygamberler insanlara karşı hep merhametli, hoşgörülü ve güzel sözlerle hitap eden insanlar. Demek ki o yola oradan gidiliyor. Yani sertlikle, bağırmayla, çağırmayla, azarlamayla değil.
Yani hocam demek ki her şeyin anahtarı hikmetli davranmaktan geçiyor.
Aynen öyle. Evet.
Anladım. Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemiz.
Hemen ikinci soruya geçelim hocam. Bir kardeşimiz diyor ki hocam, eşimin ailesinden dolayı biz birlikte hiçbir şey yapamıyoruz eşimle.
Hı.
Yani muhtemelen hep aile bir arada var ya da evler ayrı ama aileler sık sık gelip gidiyor ya da bazı aileler oğlunun ya da kızının sürekli onda olmasını istiyorlar evli oldukları halde. Bu eşler de birbirlerine vakit ayıramıyorlar bu sebepten dolayı. Sizin yorumunuz nedir hocam?
Burada yine asıl görev erkeğe düşüyor. Herhalde erkeğin ailesi mi acaba?
Yani bunu soran kişi kardeşimiz, kadın bir kardeşimiz.
Hı. Yani eşinin ailesi hep istiyor ki onlarla vakit geçirsinler.
Evet, evet, aynen.
Burada görev yine tabii ki erkek kardeşimize düşüyor. Neden? Çünkü kız eşi söylese, bayan söylese diğer tarafa ki işte şöyle böyle uygun karşılanmaz. Ama ailenin oğlu olan kişi, işte erkek kardeşimiz çok güzel bir şekilde organize edebilir. İki tarafı kırmadan her ikisininle de vakit geçirebilirler. Yani eğer anne baba yaşlı ve bakıma muhtaç değilse Sürekli birlikte vakit geçirmek zorunda değiller. Yani bir planları, programları olsa dahi uğrayıverirler. Ondan sonra işte kendi eşiyle birlikte yapmak istediklerini yapabilirler. Onun dışında bir hafta sonu gidemediklerinde, ki bilmiyorum ben şu an hafta sonundan bahsediyorum, acaba hafta içi de mi dahil bu olaya, onu bilmiyorum. Ama telefonla da aranabilir. Hani siz bugün bizi beklemeyin. İşte bugün bizim bazı işlerimiz var, onları halledeceğiz. İnşallah haftaya görüşürüz ama anne babayı ille başka programları olduğunda ille ziyaret etmek durumunda, dediğim gibi durumlara bağlı. Eğer ne bileyim alt katta da olabilir anne baba, uğrayıp geçerler ama burada görev erkek kardeşimize düşüyor. Yani onun kararlı bir şekilde şimdi şunu yapacağız diyebilmesi gerek ki bu ayıp bir şey de değil yani her şey anne babayla birlikte yapılmaz. Yani şimdi genç kardeşlerimizi düşündüğümüz zaman da şimdi benim işte genç oğlum, genç kızım işte bir yerlere gideceği zaman, bir şeyler yapacağı zaman bazı yerler vardır. Evet birlikte gidebiliriz ama her yere birlikte gidemeyiz ki. Onların da kendilerine ait bir çevreleri, bir ortamları vardır. Mesela bu çiftimizin görüştüğü kendi akranları olan aileler vardır. İşte küçük çocukları varsa işte her birinin küçük çocukları vardır. Yani anne babanın orada bulunması, onların yatma saati uymaz, onların kalkma saati uymaz. Yani hep birlikte vakit geçirmek zorunda değil. Kırmadan tatlı dille her iki tarafta idare edilebilir. Ama şimdi diyeceksiniz ki eşimden öyle bir şey, ben öyle bir şey nasıl diyeceğim? Güzel güzel anlatmak gerek. Bu ayıp bir şey değil, yanlış bir şey değil.
Ama bazı anne babalar buna kırılıyor. Yani kendi oğulları söylese bile yanlış anlaşılıyor. Sanki böyle hani gelinim söyledi.
Ama bu evladını sevmek değil ki. Yani aileler birbirine bağlı olmalıdır ama bağımlı olmamalıdır. Yani ben oğlumu çok seviyorum ama ben oğlumun kendi başına düzgün bir hayatının olması, benden bağımsız bir şeyleri halletmesi, benden bağımsız sosyal bir hayatın olmasını istemem gerekir. Yani diğer türlü ben ölümcül bir varlığım. <laughs> Öldüğüm zaman benim oğlum perişan olmamalıdır ki yani bu sadece evlendikten sonra bu yola gitmek bile yine biraz geç kalınmıştır. Çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra yavaş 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 kendi ayakları üstünde durmayı öğrenmeleri gerek. Hiç arayıp sormazlarsa kırılır insan belki. Hani haftalar geçti bir merhaba bile demedi diye ama özleyebilir de bir şey, yani bu anne babalara aslında şöyle bir <laughs> tavsiyem var. Kendilerine güzel meşguliyetler bulsunlar. Yani gözleri hep yollarda oğlum, kızım, şuyum buyum gelsin diye olmasın, tamam. Onlar belli zamanlarda zaten gelecekler ama o zaman ne yapacak? Kendini başka meşgalelere vermesi gerekir. Ne bileyim ibadetleriyle meşgul olur, kendi akranlarıyla bir sosyal hayatı olur. Arayıp görüşebilir hep evlatlarıyla ama yani her vakit, her gün, her gün, her gün Yani çok sağlıklı bir ilişki değil.
Yani sonuçta onlar da bir ebeveyn oldular. Yani onların da kendilerine ait bir yuvaları var artık. Sorumlulukları var. Eşlerine karşı varsa çocuklarına karşı bir sorumlulukları var elbette. Ama işte dediğim gibi bazı anne babalar istiyorlar ki hani hep orada olalım. Hep onlar bizde olsun. Bizde yesin içsinler.
Ama o zaman o çocuklar hiçbir zaman büyümezler. Yani hep anne babaya bağımlı kalırlar. Bu da çok sağlıklı bir ilişki değil. Tabii ki burada şuna dikkat etmek gerek. Anne babanın bir ihtiyacı varsa mutlaka ilk planda o giderilmelidir.
Evet. Hocam diğer bir sorumuza geçelim. Çocuğumuz olmadan önce eşim bana daha çok ilgi gösteriyordu. Daha çok zaman ayırıyordu, daha çok vakit geçiriyorduk. Ama çocuk olduktan sonra eşimin ilgisi bir anda benden dönüp çocuğa kaydı.
Bunu bayan mı diyor, erkek mi diyor?
Bayan diyor.
Böyle liste var demek ki. Normalde tam tersi olur. Erkekler şikayet ederler ki işte eşim artık benden çok çocukla ilgileniyor ki normal bir ilişkidir. Anne her şeyle sorumlu çünkü çocuğun, her şeyinden sorumlu çünkü çocuğun. Aslında bir yerde şükretsin, çocuğunla ilgileniyor. Çünkü genelde erkekler <laughs> tam tersi çocukla çok ilgilenmez.
Evet. O da var hocam. Gelecek bir kişi de bir arkadaşımız da bir kardeşimiz de ondan yakınıyor.
O ne diyor?
Onu da birleştirelim o zaman hocam.
Tamam.
O da diyor ki çocuklarla hep ben ilgileniyorum. Eşim çalıştığı için eve geliyor, sadece yemek yiyip uyuyor.
Tam gerçekten iki uçta bir soru. Birisi hiç, hiç ilgilenmiyor diyor. Geliyor yemek yiyor yatıyor diyor.
Evet.
Diğeri de işte benden çok çocukla ilgileniyor diyor. Aslında bu ikinci kardeşimiz bir yerde şükretsin. Aslında eşi demek ki ne kadar, yani sen onunla birlikte çocuğun eğitimini bayağı sırtına almış, üstlenmiş ki soruyor onu. Ama hani böyle ihmal edildiğini düşün. Demek ki öncesinde demek ki çok fazla ilgi gören bir kardeşimiz ki şimdi ilgisiz kaldığını hissediyor. Konuşabilir kendisiyle, kendi açısından ifade edebilir. Ben mesela beni artık hiç sormuyorsun. İşte ben biraz böyle sanki böyle unutulmuş hissediyorum senin tarafından kendimi gibi güzellikle ifade ederse ben eminim ki çocuğa bu kadar ilgi gösteren bir erkek eşinin o ihtiyacına da kayıtsız kalmayacaktır. Ama güzellikle söylesin. Biz kadınlar genelde bükçe diye bir dil vardır. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Hani direkt söylemeyiz bir şey. İsteriz ki o anlasın. İşte hani beni seviyor musun? Bana beni sevdiğini söylemene ihtiyaç hissediyorum demekten ziyade deriz ki işte beni seviyor musun? Niye erkek düz mantık diyor ki yani niye sevmeyeyim seni oluyor mesela. Halbuki kadın orada demek istiyor ki benim senden beni sevdiğini duymaya ihtiyacım var. Bunu ifade etmek yerine işte dolaylı yollara işte giriyor veyahut da işte hani şunu sana alayım mı? Bilmem falan diyor mesela. Tamam o zaman almayalım oluyor mesela erkek. Düz mantık. <laughs> Ama aslında bayan istiyor ki biraz daha üstelesin.
Ay bizi anlatıyor.
Biraz da <laughs> aslında bayan istiyor ki biraz daha üstelesin. Yani tamam alayım ya bu sana iyi olur falan gibisinden. Ama işte dediğim gibi yine farklılıklarımızı göz ardı etmeyelim. Bayanlar biraz daha böyle Anlaşılmak istiyorlar. Biraz daha böyle hani ben leb demeden leblebiyi anlasın istiyorlar. Erkekler de ne diyorsan onu algılıyorlar ve yanlış bir şey yaptıklarını da düşünmüyorlar. Gerçekten de yanlış bir şey yapmıyor. Dediğini yapıyor aslında ama işte orada o kadının ince ruh, <laughs> o ince ruh halini anlamaya ihtiyaç var. Erkeklerin de her zaman buna kendi ruh halleri müsait olmayabilir. Çünkü çeşit çeşit şeylerle meşgulken o ayrıntıyı kaçırıyor olabilirler. Biz de güzellikle onları uyarabiliriz. Ama diğer türlü işte işten geliyor, işte yemek yiyor, yatıyor. O zaman hani böyle küsüp bir kenara çekilmektense biz kendimiz bir plan yapabiliriz. Mesela daha o iş yerindeyken diyebiliriz ki işte sen bugün istersen dışarıda şöyle bir program yapalım. İşte bir yerde yemek yiyelim. Buraya gidebilir mi? Gelebilir misin? Artık insan nasıl araç varsa araçla, yoksa işte her neyse şurada buluşalım mı diye kadın da teklif edebilir. Yani erkek gerçekten belki o monoton hayatın içine girmiş, bir şeyleri fehmetmiyor olabilir, farkında olmayabilir. Bayan küsüp kenara çekilip kendini üzeceğine o yeniliği o yapabilir. Hatta konuşabilir o yemekte, diyebilir istersen bak böyle 2 haftada bir, artık insanların bütçesine göre onları sarsmayacak şekilde 2 haftada bir birbirimize veyahut da ayda bir birbirimize vakit ayıralım, böyle bir faaliyet yapalım. Ben eminim ki o eşi de o rahatlatacaktır ve uyum sağlayacağına hiç şüphem yok eğer bir başka bir sıkıntı yoksa. Veyahut da eve geldiğinde madem yemek yedikten sonra hemen böyle yine muhabbet, güzel bir ortam oluşturmak, işte veyahut da biraz da onun ilgi alanına belki girmek. Mesela o diyelim ki yemek yedikten sonra işte maç izliyor, haber izliyor. Beraber izlemek. Hani hep bekliyoruz ya bizim ilgi alanımıza meyletsin, işte bizimle birlikte bir şeyler etsin. Biz biraz onun ilgi alanına girelim. Sonra birlikte de bizim ilgi alanımıza davet edebiliriz. İşte birlikte şunu yapalım, bunu yapalım gibi. Yani orta yol bulunabilir ama susup kenara çekilerek hiçbir şey olmaz. Çünkü karşı taraf zaten bunun farkında değil ki böyle yapıyor. Kendi huzurumuz içinde biz kendimiz karşı taraftan bazı şeyleri talep edebiliriz. Kendimiz organize edebiliriz, davet edebiliriz eşimizi.
Hocam yavaş yavaş programın sonuna yaklaşıyoruz. Gönül ister ki hiç bitmesin aslında. Son olarak hocam eşlere tavsiyeniz nedir bu konuda? Yani genel olarak ele aldığımız bu konularda sizin eşlere karşı ne gibi bir tavsiyeleriniz olabilir?
Eşlerimize tavsiyem kasmasınlar, içinde yaşamasınlar, içinde büyütmesinler olayı. Birbirlerine karşı güzel bir şekilde doğru üslupla dertlerini anlatsınlar ve çözüm odaklı olsunlar. Yani böyle bir sorun var, işte şöyle ben İşte çok yalnızım, şöyleyim böyleyim diye. Ya biz ilişkimize hiç yatırım yapmıyoruz. Aslında Allah-u Teala bizi birbirimize nasip etmiş. Birbirimizi seviyoruz. Yani çok daha lezzetli şeyler yaşamak için aslında malzememiz var. Neden bunu değerlendirmiyoruz? Birlikte daha güzel, daha verimli vakit geçirebiliriz. Daha güzel planlar yapabiliriz. Biraz kendimize yatırım yapabiliriz şeklinde yaklaşırsak mutlaka evet bir şeyler olacak, güzel bir planlar yapılacak, uygulanacak. Bir süre sonra yine tek düze olmaya başlayacak, yine o şey çökecek, yine dibe vuracak ama yine kalkacağız. Hep öyle zaten hayat. Yani inişlerle, çıkışlarla. Ama yeter ki birbirimize karşı açık sözlü olalım ve kırmadan eksik kaldı, eksik hissettiğimiz duygularımızı ifade edelim. Allah-u Teala yuvalarımızdan huzuru eksik eylemesin inşallah.
Amin hocam. Hocam inşallah bu programla birlikte sıkıntısı olan kardeşlerimizin yaralarına merhem olabilmişizdir.
Amin inşallah.
Evet sevgili İslambol TV izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.